Hastanın ekokardiyogramının ses kaydını kopyalattım.
Bu mitral kapak.
Kulaklarını temizlet. Bu aort kapağı.
Neyi duymak istiyoruz tam olarak?
Tümörü.
Ağızları olmadığı için pek konuşamadıklarını biliyorum ben ama hocam.
Ama kapak sesinde bir anormallik duyarsak orada bir şey var demektir. Tümör mesela sevgili Nişantaşı. Cerraha nereye bakması gerektiğini söylersek o zaman bu keşif cerrahisi olmaktan çıkar. Nokta atışı olur.
Aort kapağının sesi normal.
Kızımızı triküspit kapağının ahenkli tınısına verelim kulaklarımızı.
Normal.
Peki. Bu da mitral kapak.
Ben garip bir şey duymuyorum hocam.
Üzüyorsunuz beni ama lütfen hadi. Dikkatlice dinleyin bakalım.
Hocam sadece bir kez halüsinasyon oldu. Neden kız ameliyatı sokuyoruz? Niye hayatını riske atıyoruz?
Çünkü Orhan hocanız kızımızın bir sene daha yaşamasını istiyor annesine veda edebilmesi için. Tamam, şimdi çenelerinizi kapatın. Kulaklarınızı açın. Dinleyin bakalım. Bu mitral, triküspit, mitral.
Bir saniye. Burada ekstra bir flap var.
Cerraha mitral kapaktan başlamasını söyleyeceğim. Emre sen de orada ol. Biliyorsun cerrahların raporları çok sıkıcı oluyor. Okumayı sevmiyorum. Sen anlatırsın bana, tamam.
Hocam bu hastayla daha fazla vakit geçirmeli miyim bilmiyorum.
Bilinci kapalı olacak, korkma. Hadi.
Peki.
Umarım Elif için her şey yolunda gider.
Ben aynı şeyi Emre için umuyorum. Aşağıda en ufak bir şey atlarsa büyük sıkıntı yaşar.
Ha, tamam hocam. Ağrı kesiciyi yaptım. Ama ağrısı hala devam ediyor. 3 saat sonra. Tamam. Söyleyin, yazıyorum ben.
Pardon.
Evet hocam, dinliyorum sizi. Yazıyorum.
Bir hasta soracağım.
Evet, anladım. Peki hocam, tamam.
Çok kısa.
Aldım notunuzu. Teşekkürler.
Biriniz bakın lan buraya.
Beyefendi sesinizi yükseltmeyin.
Yükseltirim. Biriniz buraya bakacaksınız.
Hey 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 hey! Şşt! Ne bağırıyorsun be? Derdin ne?
Kızım.
Elif'in babası ameliyatı öğrenmiş. İşte gelip buraya ne olduğunu öğrenmek istedi. Kibarca.
O kadar kibardı ki az kalsın bankodaki hemşireleri öldürecekti kibarlıktan. Allah'tan Mehmet Ali'nin bir dolap derili böyle altın yumruk hali vardı da.
Yalnız ben adamı sonradan araştırdım. Kendi sikletinde bayağı kariyerli bir boksör. Direkten dönmüşüm yani.
Hadi ya, Elif'in babası boksör müymüş?
Kapı gibi.
Sorun yok. Elif'in babasının kafası hala karışık. Ama annesinden aldığımız imzayla operasyon başlayabilir. Yani hastanı ameliyata alabilirsin.
Hocam duydunuz hastanız.
Nasıl yani? Operasyon sen denetliyorsun, senin hastan değil mi?
Orhan Hoca'nın.
Ne zamandan beri?
Babanın boksör olduğunu öğrendiğinden beri.
Mutlu haberleri verme görevi Orhan Hocamızda. Hocam sakat bir durum olursa eldivenleri hazırla, tamam mı? Mehmet Ali'de bir çift var, ödünç alır seni.
Yıllar sonra ortaya çıkıyorsun ve kızımın sağlığı hakkında karar vermeye çalışıyorsun. Buna hakkın yok.
O benim de kızım.
Kızın 2 yaşına kadar. Sonra sen kararını verdin Taner.
Beni Elif aradı. Burada olmamı o istedi. Seni düşündüğü için Çiğdem. O ameliyattayken benim senin yanında olmamı istediğini söyledi.
Hocam, hocam size bir teşekkür borçluyum.
Sebep?
Hocam beni hasta ettiniz.
Vallahi birçok insanı hasta etmişliğim var ama seni bilmiyordum Muzo.
Hocam yanımda o kadar hapşırdınız. Benim bünyem narindir. Yani annem hep öyle der.
Mümkün değil, saban nezlesi bulaşmaz.
Ama hastayım hocam.
İyisin maşallah, baksana yengeç gibi yandan yandan yetişiyorsun bana.
Hocam ben hastayım. Hatta bir süre daha iyileşemeyeceğim gibi gözüküyor.
Senin derdin psikolojik.
Hocam psikolojik psikolojik. Sonuçta Aysel Hanım şu anda etrafımda fır dönüyor. Ben daha önce hiç bu kadar böyle güzel hasta olmamıştım ki. Hocam bu durum aramızda kalamaz mı acaba?
Bir düşüneyim bakalım.
Ne kadar seviyordum ben seni?
Okyanuslar kadar, dağlar kadar, denizlerin en derin yeri kadar. Babamı aradım diye kızma bana, olur mu? Çok yoruluyorsun diye aradım. Biraz yardım etsin istedim.
Çok iyi yapmışsın kuzum. Düşünceli kızım benim.
İçeri girmesi lazım artık Elif'in.
Tamam. Uyandığında yanında olacağım, tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.